Çek Özgür abi, çek çek. Çek. Al abi ülke bayrakları. Çek abi. Arkadaşlar burada yüzlerce kuş yarıştı ve yüzlerce arasından hakemler en güzeli neyse onu belirliyorlar. Türüne göre, sınıfına göre, ırkına göre. O yüzden gözlerimiz kamaştı diyelim maşallah. Her çeşit kuş var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her çeşit ırktan kuş burada bugün mevcut. Bursa'dayız. Merinos'tayız arkadaşlar. Atatürk Kongre Merkezi'ndeyiz maşallah. Bunlar da güzel kanaryalar. Muhabbet kuşları bir arkadaydı. Bu tarafta da gene kuşlar abi. Gel böyle abi. Özgür abi muhabbetlere de bakalım abi. Hızlı bir şekilde. Burada da Sedat abimiz var İstanbul'dan, değerli abimiz. <laughs> Abi görüyorsunuz insanlar ailesiyle ne kadar güzel. Çoluk çocuk, evliler, aileler, herkes geliyor ve burada bu atmosferi yaşıyor arkadaşlar. Aynen eşler, çocuk çoluk hepsi burada. Gel. Heh, işte burada. Özgür abi çek abi. İşte aradığımız burada. Gel. İşte neden buradasın yakışıklı? Heh, görüyorsun şu gülüş, şu mutluluk yeter. Kuşları izlemeye mi geldin?
Kuşlar izlemeye geldim.
Ha, maşallah sana. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu hobinin en güzel yanı bu. Allah bağışlasın. Geliyor ailesiyle çocuklara hobiyi bütün üreticiler, bu platformda bulunan herkes o kaynağı, o neşeyi çocuklara yansıtıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gel abi. Burada da var muhabbetler. Gel Özgür abi. Sağ ol yakışıklı.
Var.
Evet, burada da tepeli muhabbetler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Hepsi yarışmış. Birinci olanlar, ikinci olanlar ve üçüncü olanlar olarak sınıfına göre değişiyor. Maşallah abi maşallah. Gel abi gel gel gel. Çek abi kameraman. Çek şunu da. Abi bu da bizim Özgür abimizin kuşu. Maşallah. Değerli kameraman Özgür abim benim. O da yarıştı bugün. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kuşlar yaklaşık tam dört gün burada kalıyor. Perşembe günü geliyorlar. Cuma günü puanlanıyorlar. Cumartesi pazar tüm halka, insanlığa, hobici ve üreticilere hitaben bu salonda sergileniyor arkadaşlar. Maşallah. Çek Özgür abicim çek. Maşallah bugün bütün kanatlı e, kuşları gördük. Özgür abi bak burada yarışan doğa kuşları var arkadaşlar. Bakın saka kuşu var. Burada flori kuşu var meşhur doğadan. Tabi bunlar üretim, kendileri üretilmiş. Burada gene mutasyon sakalar var. Maşallah. Gene güzel bir şekilde çocuğuyla gelen bir ailemizi görüyoruz maşallah. Çocuğuyla gelmiş hafta sonu. Pazar gününü kuşlarla geçiriyorlar. Ailesiyle beraber gelmiş. Yakışıklı merhaba. Nasıl, memnun oldun mu? Fuardan memnun kaldın mı? İkinciye mi geliyor? Hey maşallah. Merhaba abiciğim. Görüyorsunuz yani. Ay, insanların en güzel yanı bu. Çocuklarını böyle güzel yerlere getirmek. Çocuklarına bu sevgiyi aşılamak. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Özgür abi kapatabilirsin.